Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte TürkNet'te port açma işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Modeme giriş yaptıktan sonra öncelikle modem arayüzüne giriş yapmanız gerekiyor. Modemin e, arayüzüne giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra e, buradan e, N A T sekmesine port yönlendirme üzerine giriş yapılmalıdır. Açılan sayfada port yönlendirme etkin aktif ederek yeni buton tıklandığında yeni butonunu tıklayıp buradan kolaylıkla e, port açabilirsiniz. Yani port aktifleştirme işlemi için ekrandaki adımları takip etmeniz gerekiyor. Bu tabi modeminizin e, modeline, markasına göre değişkenlik gösterebilir ama ekrandaki adımlar e, bunların e, çözümü için sizlere avantaj sağlayacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.